Kapatma. A'ya gireceğiz bu arada. Gelin A'ya. Gelin abi A'ya. üç kişi short oynuyor. Jet. Eren direkt karşıya E atıyorsun. Koşuyorsun kanka. Rushlıyorsun.
Orası pencereye mi gidiyor?
Ya da dur dur dur. Bekle. Bekle, ben drone atacağım. Herkes burada beklesin. Aim koysun.
Tetikte olun. Uç bakalım.
Sağ smoke attılar.
Eren var adam. Bak Eren göster. Go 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 Eren go.
Eren yanlış yere kaydı amına koyayım.
Nereye kaydı?
Oğlum flash'ı bana attı Sami.
Söyle ya.
Allah sizi. Ya.
Aa, gördü bizi, gördü.
Spike bende.
Sami vur onu, çok iyisin. James Harden öldü.
Ne silah mı?
Bura A değil mi?
Geldi. Evet,
Son geldi.
Bura
Sağınızda. Aynen.
Helal. Bravo Şükrü. Drop saat kaça kadar düşüyor? Abi drop hep var arkadaşlar bundan sonra. Düşecek sürekli.
Çok oku.
Vurdum.
Dönüyorum
ben, dönüyorum.
Dönme dönme, mid var.
C dört sizde değil mi?
Ben öldü A tarafında.
Şunu bir alsaydım. Efehan beş lira atmış. Erdal abi iyi oyunlar. Ben Elif abladan Efehan iki düşerse harika olur. Harika olur. Tarzımla beraber oynarım ya Efehan. Git lan Efehan. Git, gözüm görmüyorsun seni. Hmm. Elif ablan uyanmış.
Sanki bunlar, mid sanki bunlar.
Mid'e bakıyorum, mid'e bakıyorum.
Arkaladım ben kanka.
Tamam bakıyorum ben mid'e.
Ben C dördün oradayım.
Adem önümüzde.
Gandhi yok. Helal helal oğlum.
Helal.
Kanka. <laughs> Oğlum Uğur inanılmaz timing oldu lan.
Harbiden amına koyayım.
İnanılmaz timing oldu.
Bir dakika.
Sıkılıyorum ya.
Vurdu beni de.
Buzun içinde yürüyor.
Spike yerinde.
Gördüler seni bak.
Bir tane daha var.
Sıktım onu. Bir düşman kaldı.
Helal be.
Tabanca.
Süpersin be. Helal.
Yük kalmadı ki.
Heisenberg on lira daha göndermiş. Teşekkürler. Discord'a gelirsen abi. Bak Melih'i bile Discord'dan bulduk. Abi parası olan var mı? Bakıyorum.
Çok kötüyüm aldım ya.
Headshot dedi. Helal Eren.
Diğeri nerede?
Helal Eren.
Aynen diğeri de orada Eren. Doğru duydum.
Benim bu sesini
Ayakta kalan son
Yo doğru duymuşuz oradan.
Ne?
Üstteymiş.
Nasıl ölmedi?
Görüş sağlıyorum.
Dikkat et Rauf.
Görüldüler.
Bari
Bir düşman kaldı.
Oy!
Yok.
Ne oldu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede?
Dedim scope açmayayım, belki sıktığım gider.
Önünde.
Oradaydı kanka.
Çok oku.
Tabanca.
Ya bu amına kodum Burak'ını öldüremiyorum, çıldıracağım ya.
Kuruyor. C'ye kuruyor.
C.
Ne?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Görüş sağlıyorum.
Çöz direkt.
Sen çöz.
Okey, çözerim.
Geldi.
Cehennem geliyor.
Ne oluyor lan?
Cehennem geldi amına koyayım, bu ne?
Tamam çöz abi sen. Çöz, koruyorum ben seni.
Sağdan.
Hazır.
Helal.
Bak yarıya kadar sen getirdin ya şürkü.
Türkü.
Gelişini çözebildi. Şürkü mü dedim ben?